Merhaba arkadaşlar, Airdrop Academy kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için iki farklı IDO projesini inceleyeceğiz. Bu iki projede Kai ağı üzerinde, KAIStarter üzerinde IDO yapacak. Tabi farklı platformlarda da IDO'lar var. Fakat biz şu anda Kai üzerinden başvuruyu anlatacağız ve başvurumuzu yapacağız. Çünkü bunun detaylarını anlatınca göreceksiniz <clears throat> neden bunu tercih ettiğimizi. Evet, ilk projemiz Ark Rivals isimli bir oyun projesi. Gördüğünüz gibi bir uzayda geçen uzay gemisi ve buna içindeki farklı karakterlerin olduğu bir oyun. Oyunda tabii ki NFT'ler olacak. NFT bazlı bir oyun. Bunlar gördüğünüz gibi oyun içinde kullanılacak farklı uzay gemileri ve farklı komutanlar da olacak her uzay gemisi için. Bunları NFT bazlı olarak kendine ait marketplace'inde alıp satabileceğiz. Oyunu oynarken kullanabileceğiz. Oyunun bir gelir modeli var tabii ki. Kendince bir ekonomisi var. Onu da şu şekilde açıklayabiliriz tabii ki. Ark Token'ın bir kripto bazlı olmayan bir de kripto bazlı olan gelir modeli var. Kripto bazlı olmayan zamanı monetize etmek, yani paraya çevirmek anlamında oynayarak kazanabileceğimiz bir sistemi var. Oyun içinde Gacha Stone dediğimiz bir taş olacak. Bunu satarak tabii ki yine oyun içinde para kazanabileceğiz. Ayrıca promosyon paketleriyle de para kazanabileceğiz. Tabii ki bu kripto bazlı olmayan, bir de kripto bazlı olan kısmı var. Burada elde ettiğimiz NFT'leri satabileceğiz. Bunun ticaretiyle bir gelir elde edebiliriz. Aynı zamanda burada NFT mining yapabiliriz. NFT bazlı olmayan itemler için. Onun dışında Ark token'ın şeyini yapabiliriz. Miner dediği yani kazımını yapabiliriz ve transaction fee'lerden bir gelir oyun içinde olacak. Bu şekilde oyunun planlaması. Burada takımın özellikleri var. Gördüğünüz gibi buradan bakabilirsiniz takımın detaylarına. Şimdi roadmap'ine bakalım. Roadmap'inde şu anda 2022 Şubat'ta kapalı beta testi devreye girecek. Onun için başvurular da başladı. Ship'ler ve miner'lar ortaya çıkacak. Bu aşamada Mart'ta beta testi açılacak. Gördüğünüz gibi Nisan'da da artık gacha sistemi ve tüm şeyi devreye girecek artık oyunun. Bu şekilde buradan yine detaylı olarak oyunun gelişmelerini inceleyebilirsiniz. 2023'ün ikinci çeyreğine kadar ki roadmap'leri burada belli. Şimdi bu projenin güzel tarafı nedir?
Tokenomics kısmında aslında ortaya çıkıyor bize. KAI Starter üzerinde olacak. Toplamda bir ARK'ın fiyatı 0.05 dolar olacak ve kazanan kişilere kişi başı 100 dolarlık bir alım hakkı verecek. 16 Şubat'ta gerçekleşecek olan IDO'nun şu anda claim ve listing tarihi belli değil fakat gördüğünüz gibi çok güzel bir kısım var burada. %100 unlock olacak. Tokenların tamamını bize verecekler. Malum piyasanın kötü gidişinden artık IDO platformları tamamen işini bitme durumuna geldiği için tekrar %100 unlock'lar artık görmeye başlıyoruz. Bu da bizim için iyi oluyor tabii kısa vade düşünenler için. Nasıl olacak peki KAI'nin sistemi? Diğer proje için de geçerli bu. Burada anlatayım ikisini birden. Şimdi public dediğimiz 400 slot ayrılmış. 400 kişi public'ten alım yapabilecek FCFS ile. Peki kaç kişi katılacak? 550 tane Gleam Winners, yani bizim bu videonun altında bıraktığımız linkten katılım yapan ve kazanan 550 kişi. Bunun dışında 50 tane de community etkinliklerinden katılan kişi, toplamda 600 kişi kazanmış olacak. Bu 600 kişinin 400'ü alacak. Yani bir şekilde almak istiyorsanız burada alırsınız diye düşünüyorum. Bir uygun saatte bilgisayar başında olursanız. Bunun dışında Indoor diye bir bölüm var. Burada da 300 slot ayrılmış. Burada da 1000 DK'yı bizden tutmamızı istiyor. Yani DK'yı de KAI'leri stake ederek oluşan bir token. İsteyenler bunu da yapabilir tabii ki. Bir de Jacuzzi dediği bölüm var. Bu da garanti alım olacak 300 kişiye. Bunun için de 5000 DK'yı bizim stake etmemiz gerekiyor. Bunun fiyatlarına bakabilirsiniz. Ben KAI'nin fiyatını birazdan göstereceğim. Başvuru yapar. Twitter'larına bakalım. Ark Rivals'ın. Gördüğümüz gibi şu anda 26-27 bin takipçileri var. Fena olmayan bir takipçi kitlesi var. Ayrıca bu Ark Rivals projesi Polka Starter üzerinde de IDO yapacak. Polka Starter bilirsiniz ki bu piyasadaki en iyi IDO platformlarından biri. Kaliteli projelere yer veren, public aşaması olmayan bir IDO platformu. O yüzden Polkastarter'da olması önemli bence bu projenin ve %100 unlock olması bizi çeken iki özellik diyebiliriz. KAI linki de burada. Şimdi başvuru yapacağız. Başvurunun dışında bir de airdrop var. Aslında airdrop değil, IDO'ya katılım hakkı. 5 kişiye Polka Starter üzerinden IDO katılım hakkı verecek bu kampanyayla Good Games Guild.
Buradaki görevleri yapıp formu doldurduğunuzda buna da başvuru yapmış oluyorsunuz. Şimdi biz asıl başvurumuza gelelim. KAIStarter üzerinden. Burada bize görevler istiyor. Fakat bizim dikkat etmemiz gereken şey, bu görevler klasik basit görevler. Bizden KRC20 adresimizi istiyor. Bu proje KAIStarter üzerinde olduğu için bir KAI cüzdanı açmamız gerekiyor ve bu cüzdanda da 5000 KAI tutmamız gerekiyor. 5000 KAI ne kadar ediyor? Şu anki değeri 225 dolar civarı bir şey yapıyor. Yani bir stake şartı var fakat bunun zamanı yok. Yani cüzdanınızda anlık bulunması gerekiyor başvuru yaptığınızda. Bunun bir ekran görüntüsünü isteyecek. Kazandıktan sonra da IDO işlemlerinizi, alış satışınızı yaptıktan sonra tekrar bu 5000 KAI'yi satabilirsiniz. Yani %100 anlık olacağı için projede bence denemeye değer diye düşünüyorum. Piyasada ani bir fiyat düşüşü olmadığı sürece en fazla 10-15 dolar bir zararınız olur. Biraz düşüş olsa bile bunu da denemeye değer diye düşünüyorum ben. Tabii ki karar sizin burada. Şimdi burada görevleri yapacağız. Ben şu görevleri şu anda hızlı geçiyorum vaktinizi almamak için. Asıl bizim zorlanacağımız görevlere gelelim. Şimdi bizden Kai Wallet indirmemizi istiyor. Ben buradan Play Store'a basıp Kai Wallet'ımı indireceğim. Ben de şu an zaten kurulu olduğu için otomatik bende yanacak bu. Evet, şu anda bir robot doğrulaması istedi. Evet, tekrar baktığımda evet bunu yapmış sayılıyorum. Şimdi benden bir ekran görüntüsü almamı istiyor. Kai cüzdanım üzerinden. Ben bunun ekran görüntüsünü aldım. Şu anda bilgisayarıma attım ve buradan yükleyeceğim. Dikkat edin, burada sadece Kai Wallet'ımızın olduğunu göstermemizi istiyor bizden. Yani şu şekilde ben bir ekran görüntüsü aldım. Şimdi siz de göreceksiniz. Kurulumu yaptım ve bunun gösteriyorum sadece Kardiya Chain üzerinde Kai Wallet'ımın olduğunu. Devam ediyorum. Daha sonrasında benden KRC20 adresimi istiyor. Ben bilgisayara da kurduğum için buradan yapıyorum. Siz isteyenler telefondan da yapabilir. Buradan yine 0x ile başlayan bir cüzdan adresi var. Kai cüzdan adresi. Bunu yapıyorum. Daha sonra bana 5000 Kai tutup tutmadığımı soruyor. Evet diyorum. Şu anda bende 5000 Kai var ve benden bunun kanıtını istiyor. Ne kadar peki sizde Kai var diyor. Buraya net sayı yazıyoruz. Küsuratlı değil. Örneğin ben 5075 adet yazacağım. Bendeki Kai miktarı 5075 adet olduğu için. Evet, bunu da yazdım ve şimdi son olarak da yine benim bu sefer KAI'lerimin yani 5075 KAI'min olduğunu kanıtlamam için benden bir ekran görüntüsü istiyor. Bunu da ben yine telefondan almıştım, bilgisayarıma gönderdim. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu anda 5075 KAI 225 dolar ediyor anlık fiyatıyla. Bunu da kanıtladıktan sonra diğer görevlere yapabilirsiniz. Şimdi ben bu görevleri yapacağım. Videoyu bir durduracağım. Ekstra bonus entry'yi de görebilmemiz adına.
Evet, tüm görevleri yerine getirdikten sonra ekstra arkadaşlarımıza önerebileceğimiz bir link çıkıyor bizim için. Bu zorunlu bir görev değil. Dediğim gibi en az bir gibi bir zorunluluğu yok. Hiç yapmasanız da olur. Yaparsanız tabii ki biraz daha şansınızı artırabilir. Kişi başı buradan ekstra bir entry kazanma şansınız var. Ark Rivals projesi bu şekilde. Şimdi diğer projeye geçelim. Diğer projemiz de SSC Finans isimli bir proje. Bu projede eğitimin blockchain tabanlı bir eğitim platformu oluşturmayı aslında amaçlıyorlar. Buradan detaylarını biraz şöyle bakalım. Şimdi bu belki kullanan öğrenci olanlar varsa belki denk gelmiştir. Özellikle bu pandemi sürecinde online eğitimde kullanılan bazı uygulamalar var. Bu da o şekilde bir uygulama olacak. Kripto bazlı da içinde tabii ki alışverişler olacak. Farklı bir ekonomisi de olacak. Burada eğiticileri ve öğrencileri birleştirecek bir platform. Burada online öğrenme sınıfları, öğrenme merkezleri olacak. Aynı zamanda bir metaverse desteği de olacak ilerleyen süreçte. Burada <clears throat> dediğim gibi uygulama içinde farklı şeyleri satın almaları yapabileceğiz. Yine kripto bazlı bir şekilde oyunlar da olacak. Farklı özellikleri olacak. Tokenomics kısmı da bu şekilde kendi kendine dönecek bir sistem oluşturmuşlar. Dediğim gibi işte burada SSC token'ı kazanma şeylerimizi gösteriyor bize. Burada online alışveriş yaparak kazanabileceğiz. Bazı bilgi ve dosyalarımızı paylaşarak kazanabileceğiz. Yine bu servisleri kullanarak aynı şekilde aktivitelere katılarak kazanabileceğiz. Learn to earn dedikleri bölüm var. Hem bir şeyler öğrenip hem kazandığımız bir bölüm olacak. Bu şekilde ve diğerleri yine roadmap'inde belirtilen kazanma yöntemleri olacak. Şöyle bakalım. Proje hem Binance Smart Chain ağında hem de Kardia ağında çıkacak. O yüzden BSC ve KRC20 token'ı olarak iki farklı token olarak, yani iki farklı ağda aktif bir token olarak ortaya çıkacak. 100 milyon gördüğünüz gibi arzı olduğunu görüyoruz burada. Public sale için %2'lik bir dilim ayrılmış ve büyük bir çoğunluk buradaki %48'lik bölüm gördüğünüz gibi bu ödül mekanizması için ayrılmış ve marketing community geliştirmeleri için ayrılmış, yarısına yakın bir kısmı diyebiliriz. Güzel kısmı nerede? Yine token allocation kısmında, aslında vesting kısmında. Public sale'de gördüğünüz gibi %100'ü açılacak bu projenin. Fakat seed sale'den veya private sale'den alanlar için %10'luk bir açılış olacak. Takım içinde yine %10'luk bir açılış olacak.
Bu %100 açılış tabii ki güzel bir şey. IDO'dan alanlar için en azından kısa vadede hemen kar edebileceğiniz bir pozisyon oluşuyor sizin için. Projenin yatırımcılarına baktığımızda Microsoft ve PayPal'ın burada gözümüze çarptığını ben fark ediyorum. Microsoft ve PayPal var. Evet. TrustPay var. Bunun dışında Kardia Chain var. Yani fena durmuyor proje. %100 unlock olması zaten büyük bir avantaj. Onun dışında uzun vadeli gider mi gitmez mi? Bunu tabii ki de ilerleyen süreç belirleyecek. Uzun vadeli yatırımcılar için ayrıca araştırma gerektirebilir bu proje. Twitter'larına bakalım şöyle. Twitter'da da şu an 38.500 takipçi var. Projenin buradan takip edebilirsiniz. Şu an farklı bir kampanyası yok. Airdrop veya başka bir şey. Ben baktım, bulamadım. Siz de tabii ki yine detaylı inceleyebilirsiniz. Başvuruyu nasıl yapacağız? Başvurusu da az önceki Ark Rivals'la birebir aynı olacak. Burada gerekli takipleri yaptıktan sonra şu alt bölüm gördüğünüz gibi birebir aynı. Yine cüzdanın ekran görüntülerine KRC20 adresimizi yazıp uygun bir şekilde yapıp başvurumuzu yapmış olacağız. İki proje tanıttık. KAIStarter üzerinde yakın zamanlı ikisi de %100 unlock olacak. Ben kazandıracağını düşünüyorum iki IDO'nun da. Umarım aramızda kazananlar olur ve kazançlı bir süreç olur onlar için diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol şanslar.